Allah razı olsun reisim.
Ay çok iyi. Sen bu kadar yakışıklı mıydın ya?
Hadi.
Ahmet bana telif atmazsın değil mi?
Hayır ya saçmalama, manyak mısın? Benim şarkım senin şarkın dostum. Sen oradan izle, yorum yap, tamam mı? Nasıl olduğuna kötü olursa haber ver.
Sence mümkün mü?
Durdurma beni. Durdurma beni.
Düşüyordum sonsuza, yaşıyordum onsuz aşk. Yapıp attım boşluğa, anılardan bir uçak.
Çok iyi, çok iyi olmuş bu arada.
Her anın aklımda, her kıvrımını. Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte ahfer TikTok edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Başladık bakalım nasıl oluyor.
Nereye gidiyorsun? Eşyalarımı alıp gidiyorum ben buradan. Nereye?
Cehennemin dibine geleceğim. Hadi gidelim.
<laughs> Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen.
Elinden
Sırfer editlerini izleyip tepki verelim arkadaşlar. Böyle yorumlarda belli edin. Ben izlemek istiyorum. Sizler de tepki vermemi istiyorsanız yorumlarda belli edin. Bir AC'de değildik ama bize düştük sonsuza. Hadi bakalım. Arkadaşlar ahfer, ahfer, ahfer diyorum. Oğlum burada <laughs> çok iyi değil mi? Bizi görüyormuş gibi.
Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler
Bunlar daha iyi anlaşıyorlar bu arada arkadaşlar. Bence çok iyiler. Devam ediyoruz. Her güzel kızın arkasında. Oha, burada Ahmet Can Dündar pijama mı giymiş? Arkadaşlar. Oğlum bu hangi video? Biri yazsın yorumlara. Bu arada başarı tesadüf değildir. Onu gösteriyor bu video arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Ne? Sana olan aşkım mı? Bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez.
Olamam asla, yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşka. Çok iyi oğlum, sırfer sırfer.
Ahmoş.
Efendim bir de bana ahmoş deyip durma rica ediyorum.
Ya yeter be. Limon değilim ben.
Kırmızı yılanımız. Ben de kırmızı limon. Memnun oldum.
Efendim?
Ne?
Yalancı. Arkadaşlar çok iyi edit olmamış mı bu arada bak. Aa. Süper.
Sırrını bilemediğim bir çekim var, beni kıskıvrak ele geçiren.
Mükemmel.
Ne oldu sana? Melek olmuşsun.
Evet.
Nereden biliyorsun benim olduğumu Ahmet?
Çünkü kapıyı 3 kere kimse çalmaz geldi ve beraber.
Niye YouTube'da senin bana yüzük taktığın sahne var ya.
Aha.
Şimdi çıkacağım ya oraya. Senin dediğini yapacağım. Böyle bir şey söyle onu yapayım orada, tamam mı?
Ha.
Özel bir hareket söyle onu yapayım, sadece sen anla bir de ben anlayayım.
Şey yap. Sen bu kadar yakışıklı mıydın ya?
Hadi git Allah'ını seversen ya. Şey oldum.
Sen bu klipte yakışıklı.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Bak sürekli yakışıklı yakışıklısın falan. İşte ahfer olduğunun kanıtı bu video, ahfer olduğunun kanıtı olabilir.
Allah'ını seversen ya. Şey oldum.
Sen bu klipte yakışıklı oldun ya.
Allah razı olsun reisim, sen sağ ol.
Senle dönüyorsam evden senle çıkıyorsam.
Ne çıkıyorsam öyle bir varsam. Ne geliyor? Oha arkadaşlar. Çok iyi, çok tatlılar ya. Burada çok tatlılar gerçekten. Bakışı aşırı iyi. Çok severim, ölürüm. Ölürüm. <laughs> Çok komik video olmuş bu arada gerçekten. Ne geliyor? O anlamlı bakışlar sadece bakıştıkları bir video mu? Evet. Eline dokunması. Yüzük takması. Çok iyi video bence bu arada. Bu aferciler gerçekten çok iyi edit yapıyor ya.
Ahmet şişman balık mı aldın?
Ben yalnız kalmayayım dedim.
Sen şişman değilsin ki.
Aa, çok iyi. Sar kalbimi. Çok iyi video arkadaşlar gerçekten. Ne geliyor?
Böyle sarsmıyor ki senin gibi.
Aa, of.
Üfürledim seni kalbime, kurşunlar işlemez yüreğime.
Gideyim seni kalbime. Yerime.
Ama arkam sana emanet oluyor bu durumda. Beni iyi kolla, tamam mı canım? Hadi bay.
Bence.
Bana bir şey olmaz. Sana bir şey olursa ben hallederim. Hadi gel.
Düş önüme. Adam ol.
Böyle kanka. Her şey evet diyeceksin. Yürü lütfen gidelim canım.
No. Düş önüme.
Kutuyu bana ver ben.
Düşürme. <laughs>
Bizim başımızı belaya sokacak. Ben de seni çok seviyorum.
Sana aşk ver Tanrım yine ver. Aşırı iyi video arkadaşlar. Oğlum bu ahferciler edit işini gerçekten mükemmel bir şekilde yapıyorlar. Tanrım.
200 bin like gelmez.
Çok iyi. Arkadaşlar. Bu arada Feride Özdinç'in gülüşü çok tatlı değil mi? Artık tek tabancaya kimseye ihtiyacım yok. Ben tabancam işe yarar da. Geliyor.
Çocuktan olur. Çok yoruldum ya.
Sen hadi git içeri artık uyu. Gel köşede video kapatalım, ondan sonra sen git uyu hadi.
Kıyamaması.
Ben çıktım çok üşüdüm çok.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden.
Ben dönüşümler.
Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden.
Ben dönüşümler.
Sana deliyim ama gizledim.
Arkadaşlar çok iyi ya bu kızın editleri.
Sen bu klipte bir yakışıklı oldun.
Allah razı olsun reisim.
Ay çok iyi. Sen bu kadar yakışıklı mıydın ya?
Hadi gel.
Ahmet bana telif atmazsın değil mi?
Hayır ya saçmalama manyak mısın? Benim şarkım senin şarkın dostum. Sen oradan izle yorum yap tamam mı? Nasıl olduğuna kötü olursa haber ver.
Sence mümkün mü?
Durdurma beni. Durdurma beni.
Düşüyordum sonsuza, yaşıyordum onsuz aşk. Yapıp attım boşluğa, anılardan bir uçak. Zor zor zor, sensizlik karşımda, yalnızlıktan daha zor.
Çok iyi. Çok iyi olmuş bu arada.
Düşmezdim aslında,
Hissizlik cidden zor.
sessizlik cidden zor.
Çok iyi lan.
Sentrasının hareket gitti.
Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum bu yayında da. Sıla sence Santresi yakışıklı mı sence?
Bence
Dürüst. Lan. Gir gir Santresinin profiline gir. Gördüm. Mesajı da okudum. Yemin ederim ki okudum. Atanın ismini de okudum. Soy ismine kadar okudum.
Ya niye okuyorsun?
Görüşeceğiz.
Hayda. Yok aşkım ne kıskanması demiş. <laughs> Görüşeceğiz demesi bu arada. Arkadaşlar bakışlarından bile belli değil mi birbirine aşık oldukları? Ne zaman diyecekler acaba? Biz birbirimizi seviyoruz. Birbirimizi seviyoruz. Kalp yapması.
Her anı aklımda, her kıvrımı.
Aklımda her kıvrımın.
Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Abla bitti mi?
Senle hayatım gel bana, gel bana.
Ne? Sana olan aşkım mı? Bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez.
Sanki kaderimi fırtınamda yazmışlar, rüzgarına dolayıp bırakmışlar. Bak çıkamıyorum bu aşkın içinden. Öyle bir sor bugün ki.
Sırf editlerini izleyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle yorumlarda belirtin gelsin mi gelmesin mi arkadaşlar. Ben tepki vermek istiyorum. Ekrandaki tıklayarak önceki tepki videolarıma gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sonraki videolarda görüşürüz kardeşlerim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Videolar hakkında, editler hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bu videolarda tıklayıp izleyebilirsiniz. Kaçtım ben. Bay bay. Sonraki videolarda görüşürüz kardeşlerim. Hadi tıklayıp izleyebilirsiniz. Güzel eğlenceli bir video oldu. Buraya tıklayarak da kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayınız kardeşlerim. Bay bay. Kaçtım ben. Hadi tıklayıp izleyin.